One, two, three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi so here for example.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne, ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin.
Hocam bu arkadaşı
Mikrofonu kapat.
Kanka mik- mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Hocam oyunda Şu an oyunda...
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Nasıl oluyor?
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.